Her yıl Kasım ayının ilk gününde kutlanan Tüm Azizler Bayramı, İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde özel bir ayin ile kutlandı. Az sayıda cemaat üyesinin katılımıyla gerçekleştirilen kutsal ayini Kilise Pederi Dariusz Dogonke yönetti.
Her yıl Kasım ayının ilk gününde kutlanan Tüm Azizler Bayramı dolayısıyla İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde özel bir ayin düzenlendi. Kutsal ayini Kilise Pederi Dariusz Dogonke yönetti. İncil'den bölümlerin okunduğu ve ilahilerin söylendiği ayinde Peder Dogonke günün anlam ve önemiyle ilgili bir vaaz verdi. Tüm Azizler Bayramı dolayısıyla gerçekleştirilen kutsal ayin, kutsanmış ekmek ve şarabın dağıtılmasıyla sona erdi. İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'ndeki Tüm Azizler Bayramı törenine salgın dolayısıyla az sayıda vatandaş iştirak etti. Azizler Günü Hristiyanlıkta bilinen ve bilinmeyen tüm azizlerin anıldığı kutsal gündür.
Sevinmekte ve Allah'ın oğlunu yüceltmektedirler. Gökte Allah'ın şanını görmekten coşan imanlılar bile var. Biz onlara güven ve neşeyle bakıyoruz çünkü onlar bizi beklerler. Onlar ve bizler hepimiz gözyaşlarını dök.